Merhaba çocuklar, şimdi üçüncü üniteden bahsedeceğiz. Üçüncü üniteden ben bahsederken odada yanımda bir de on aylık bir kızım olacak. O, onun size vere, o da bize bazen eşlik etmeye çalışıyor ama henüz konuşmayı tam beceremiyor. O sizi rahatsız ederse bundan dolayı üzgünüm ama e, anlamanıza mani olacağını zannetmiyorum. O derecede bağırmayacaktır. Şimdi ünitemizin adı çocuklar People I Love. People insanlar, I love severim. Bunlar ikisi People I Love şeklinde arka arkaya geldiğinde sevdiğim insanlar diye e, Türkçe'ye çeviriyoruz. Tamam mı? İnsanları severim değil yani. Sevdiğim insanlar. Eğer insanları severim demek istersek ben diyorum. Ben severim. I love people. İnsanları severim. People I love. İnsanlar nasıl insanlar? I love. Benim sevdiğim insanlar diye. E, aradaki fark bu yani. Hocam bazen hocam sev, sevdiğim insanlar değil de insanları severim daha mantıklı olmuyor mu falan diye soruyor öğrenci, o yüzden. Üçün birini dinleyelim.
Unit three. Recording one. Listen and look.
Big, small,
Big, büyük, küçük.
fast, slow,
Fast, hızlı, slow, yavaş.
heavy,
Heavy,
thin,
heavy, ağır, slim, thin, bu da ince.
old,
Old, old ve young, yaşlı ve genç.
young, strong, weak,
Strong, weak,
tall,
tall, short, o da kısa boylu.
short.
Evet, sözcüklerimiz bunlar. Ee, bunları biz derslerimize işledik. Ezberlemenizi bekliyoruz. Mesela şuradaki egzersizi ben önce bir sileyim. Beraber bir daha yapalım sizinle. Circle, yuvarlakla demek. Yani yuvarlak için al demek, tamam mı? Yuvarlaklamak.
Listen, point and repeat.
Big,
Big.
small, fast,
Ne? Bu üçün dördü lazımmış bize. Pardon, yanlış yapmışız.
slow.
Evet, bu.
And circle.
Circle. Listen, dinle ve yuvarlakla.
One.
One.
She's old.
She is old. Old yaşlı demek olduğu için bunu yuvarlak için aldık.
Two.
İki. Two.
He's strong.
He is strong. Güçlü olanı burada yuvarlak için. Çünkü strong dedi. Strong güçlü demek.
Three. He's short.
He is short kısa dediği için burada üçte bunu seçeceğim.
Four.
Four.
He's slow.
He is slow. Slow dediği için de yavaş olanı yuvarlak için alıyorum burada.
Five.
Five.
It's big.
Big. Büyük dediği için küçük çantayı değil, büyük olanı diyorum.
Six. He's thin.
Thin, ince. Burada da ince olanı, kilolu olanı değil de inceli olanı yuvarlak için alalım. Is she old? O yaşlı mıydı? Yes, she is. Evet, o yaşlıdır ya da no, she isn't. Hayır, o yaşlı değildir diye soruyoruz. Soru sorarken is'le bir başka bir insandan bahsederken is'le başlıyoruz. Is he veya is she. Bunlar hep soru sorarken bu şekilde başlıyoruz. Cevap verirken de he is, she is. Yani şuraya geleyim. Düz cümle ise he is. Çok kalın tabii ki bu. He is. He is mesela buraya strong, fat, heavy her şey yazabilirsin. Ka- bir kadına bahsederken she is. Bunlar noktayla bitiyor. Çünkü sıralamada is ikinci sırada. Soru yaparken İngilizce'de mısın, misin gibi ekler yok. Mesela Türkçe'de nasıl? Sen kilolu musun? Sen uzun boylu musun? Sen ince misin gibi ekler var. İngilizce'de is'in başa gelmesiyle soru yapıyoruz. Yani ek gelmiyor. Sadece yer değişikliği oluyor. Mesela is he fat? O kilolu mu? Is she heavy? O ağır mı? Diye sorular yapıyoruz. Tamam. Hmm. Bu, bu etkinlik hiç yararlı bir etkinlik değil. Hiç eğlenmedim ben bunda. O yüzden bunu atlıyorum. Yapmak isteyenler e, dinleme etkinliklerini ben paylaşırım. Oradan kendileri yapabilirler. Ben zaman kaybetmek istemiyorum. Hiç yararını bulamadım. Pair work. Find out the difference. Is she fat? O kilolu mu? Yes, she is. Evet, öyle. O zaman hmm, mesela yes she is dediğini varsayalım arkadaşımızın. O zaman o, o kız kilolu mu? Evet, o kız kilolu. O yüzden bundan bahsedecek. Eğer de he diye bahsetseydi o zaman da bu kiloluyu seçerdim. Ama she dediği için kız. Burada da mesela diyelim ki is he hmm, is he old? O yaşlı mı? Cevap da şöyle olsun. Yes, he is. Evet, o erkek yaşlı. O zaman ne olacak? Bunların arasında en yaşlı görünen kim? Bu mesela. Bu olacak. Is he old? Diye sorup söyledik. Burada eylemlerden bir bahsedelim. Dinlemeye gerek yok. Ben size söyleyeyim. Fly anlamı uç. Ride a bike bisiklet sür. Şu anda bunlar emir halinde. Başlarına getireceğim sözcüklere göre bisiklet sür ebilirim de olabilir yani mesela. Swim yüz ama sayı olan yüz değil. Run fast hızlı koş. Ben ne işaretliyorsam size aktarın. Jump rope ya da skip rope diye de söyleniyor bu. İp atla.
Sing, şarkı söyle. Climb a tree, ağaca, bir ağaca tırman. Tamam. Evet, sözcükler. Aa, en altta da şey varmış. Play football. Futbol oyna. Jack can nokta nokta. Jack ne yapabilir? Hızlı koşabilir mesela. Ya da Jack ne yapabiliyormuş? Run. Koşabiliyormuş. Jack can run. Ama Jack'in swim yeteneği nasıl, pek de yüzemiyor gibi. He can't. Can't olumsuz çocuklar, tamam mı? Yeteneklerden bahsederken can kullanıyoruz. Can yapabilir, can't yapamaz. Yani he can't swim. Şimdi bu cümle ne oldu? Jack can run but he can't swim. Jack koşabilir but ama he can't swim. O yüzemez. Burada Mary, şöyle yazalım mesela bunu da. Mary ip atlama yapabiliyor. Mary can jump rope but bu sefer Mary değil de o kız diyelim. O anlamında she she can't, çünkü yapamıyor artık, düşmüş. Şöyle. She can't ride a bike. Burada da siz kendi arkadaşlarınızdan bahsedin. Mesela Elif demiş, ben buraya başka bir arkadaşımı koyayım. Mesela hmm, Nefise olsun. Nefise can walk. Nefise yürüyebilir. But she can't fly. Uçamaz. Nefise, Nefise can walk but she can't fly. Nefise yürüyebilir ama o uçamaz dedim. Siz de kendi arkadaşlarınızın yetenekleri ve yeteneksizlikleriyle ilgili e, yapabilirsiniz o cümleleri. Sözlük kullanmayı unutmayın. Eylemleri ararken mesela piyano çalmanın İngilizcesini bilmiyorsan bak yaz internete ya da sözlüğüne sor. üçün sekizine bakalım.
Unit three. Recording eight. Listen and put a tick or a cross.
Bu play football çocuklar etkinlik. Play football iki oyna.
Can your sister play football?
Yes, she can.
Bu ride a bike'tı, hatırlayın.
Can she ride a bike?
Yes, she can.
Bu ne? Bu eylem.
Okay. Can she sing?
Şarkı söylemek.
Oh, no, no, she can't sing.
Hayır hayır, o söylemez.
Can she draw?
No, she can't.
Draw, resim çizmek. O resim çizebilir mi? No, she can't.
Can your brother play football?
No, he can't.
O yapamıyormuş onu.
Can he ride a bike?
Ride a bike yapabiliyor mu?
Yes, he can.
Yes, evet, o yapabiliyor.
Can he sing?
Um, yes, he can.
Can he draw?
Yes, he can.
Evet, bu da brother. Nereden anladım erkekten kızdan bahsettiğini? Sorulara başlarken can your sister dedi. Sister kız kardeş demekti. Sonrakine de başlarken onun yeteneğinden bahsederken de can your brother diye başladı. Oradan ben hangisi erkek hangisi kız kimden bahsediyor anladım. Yes, yes he can derse tik koydum. Ya da yes she can derse kızdayken tik koydum. No she can't derse de çarpı koydum. Ya da erkekte de no, no he can't derse çarpı koydum. Siz de böyle arkadaşlarınızın yeteneklerini değerlendirebilirsiniz. Mesela can your brother play football? Senin erkek kardeşin top oynayabilir mi? Yes he can. Evet oynayabilir ya da no he can't. Hayır oynayamaz diye söylüyoruz. Can she play tennis? Yes she can. No she can't. Bu bir e, şey etkinliği. Hmm. Bu eylemlerin adlarını yazıp geçeceğim şimdilik. Mesela o kız yapabilir anlamında. Bunların ikisi de mi kız? Evet, ikisi de kız. Ha, bu maviler yapamadıkları. O yapamaz diyelim. O, she, can't. Oynamak neydi? Play. Ne oynayamıyor? Tenis oynamış. She can't play tennis. O bisiklet de süremiyormuş. O zaman ne yazacağım? She can't ride a bike. She can't ride a bike. Burada ne yapıyormuş? İp atlıyor. She ip atlayabiliyor mu? Atlayabiliyormuş. O zaman she can diyeceğim. Şuradan gidenlere can't yazıyorum yapamaz diye. Buradan pembe gidenlere yapabilir anlamında can yazıyorum. She can jump rope. Kızlarımız zaten hep ip atlamayı sever. Bu e, dalmak herhalde. Swim de olabilir. Swim ise yüzmek olur. O yüzebiliyormuş. Evet, yüzebiliyormuş. She can swim. Sing şarkı söylemek. Bu burada kastedilen şarkı da söyleyebiliyormuş. O zaman she can swim olacak burası da, tamam. Burada siz kendinize bir süper kahraman posteri yapabilirsiniz. Activity. Listen and circle the tick. Bunu A üç nokta bire atacağım buradan. Bundan öncekilerde e, yapmadım bu kısmı ama artık yapmak istiyorum. En sonda herhalde onlar.
Listen and circle the tick or the cross.
Eğer şeyse resimle uğraşıyorsa Can Rosie swim?
Can Rosie swim?
No, she can't.
No, she can't. Yüzemediği için çarpı koydum.
Can she ride a bike?
Can she ride a bike? Bisiklet sürebilir mi?
Yes, she can.
Yes, she can. Evet, sürebilir. O yüzden bunu da böyle yaptım.
Can she climb a tree?
Şöyle yapayım ben.
No, she can't.
Can she climb a tree? No, she can't.
Can she run fast?
Can she run fast?
Yes, she can.
Yes, she can. Evet, yapabilir dedi.
Can she play football?
Can she play football?
Yes, she can.
Yes, she can. Evet, yapabilir. O yapabilir.
Can she jump rope?
Can she, can she jump rope?
Yes, she can.
Yes, she can. Evet, onu da yapabilir dedi. Bu da bu kadardı. Look and say Rosie can't swim diyor mesela. Ya da ne olabilir? Um, Rosie can jump rope. Rosie ip atlayabilir. Rosie can jump rope. Normal cümlelerde can'i ikinci sıraya koymayı unutmayın. Önce kimden bahsediyorsak önce onun adını yazıyoruz, sonra da can'i koyuyoruz. Soru sorarken ise can başa geliyor. Mesela Rosie ip atlayabilir. Rosie can jump. Rosie ip atlayabilir mi diyecek olsaydık can başa gelecekti. Madem ki soru cümlesi yapıyoruz, o zaman can başa gelecek. Can Rosie jump rope? Bu sefer ne oldu? Can başa geldi çünkü soru. Look. Bu strong mudur çocuklar bu hayvan? Evet, strong'dur. Peki bu hayvan slow mudur? Hayır, bu hayvan fast'tir. Çünkü o bir tavşan. Çünkü hızlı. Bu hayvan uzun mudur? Uzundur, yani tall'dur. Bu hayvan büyük müdür? Büyüktür çünkü big'dir. Bu hayvan kedi, e, genç genç bir kediye benziyor. Yani ufacık bir kediye benziyor. Evet, yaşlı bir kediye benzemiyor. O yüzden young. Eğer yaşlı olsaydı old yapardım. Bu hayvan ince mi yoksa ağır mı? Ağır bir hayvana benziyor. O yüzden heavy. İnce olsaydı thin yapacaktım. Read and circle. She is tall. Evet, o uzun boylu. She is old mu? Aa, o old olur mu? Hayır, o young olacak. O genç. Hmm. She is old. He is. O sanki pek de mutluya benzemiyor. Sad olsun. Sad çünkü ne demek? Sözlüklerinizden bakın. Sad üzgün. Happy ise mutlu. Eli cebinde olduğu için sanki bana üzgün geldi ama belki de mutludur. Yok ya. Bence eğer mutlu olsaydı şöyle elleri kolları "Huu" diye seviniyor olurdu diye düşünüyorum. Ş- Şurayı karalayayım, bak ne dediğimi anlayacaksınız. Şöyle olsaydı mutlu olduğunu düşünürdüm. Şu an pek de mutlu görünmüyor. Yani gülümsemeye çalışıyor ama sanki ayıp olmasın diye gülümsüyormuş gibi.
Burada yapıştıracağımız şeyler var. Mesela ilkinde diyor ki he is weak. Ben bunları der, video başlamadan önce e, kesmiştim. Sayfa kaçtan biliyor musunuz? Sayfa yüz doksan beşten siz bunları kesip yapıştırıyorsunuz. Tamam.
Söyle.
Hmm, gallery. He is weak. Güçsüz olan burada hangisi acaba? Güçsüz olan resmi arıyorum.
Burada defterinizin önüne yazıyorsunuz.
Şu. Evet.
Şimdi benim yaptığım saati de defterinizin önüne yapıyorsunuz.
Ben bunu tabi birazcık da kötü kesmişim.
Bir tane yuvarlak
Şöyle yapayım.
olmadı. Şöyle
Hı.
biraz daha
Birincinin yanına bunu koydum. Çok küçük yapmayacağım. Kocaman kocaman yapıştırmak istiyorum ben. She, he is weak. O güçsüz anlamında bu resmi yapıştırdım.
yuvarlak çizdim arkadaşlar.
She is tall. Ne demek? O kız uzun boyludur. Bakayım uzun boylu kız nerede? Şu mu?
Şöyle böleceğim
Evet, gerçekten de bu. She is tall.
Ortadan ikiye böldüm.
She is tall'un yanına da bu resmi yapıştırdım. Sonra he is old. O adam, o yaşlı anlamında bir cümle. Old çünkü yaşlı demek. Oraya da bunu yapıştırıyorum.
Tavsiye. Ben şu anda yazmıyorum. Çok uğraştırır beni çünkü klavye yok. Hani şey tek tek tıklamam gerekecek falan. Yapmıyorum. Gerek yok. Ben sadece temel olan
Ha, pardon, şuraya gidecekti. Daha buradayız biz.
gerekli olan
He is tall anlamında, he is old anlamında bunu yaptık. She is fast. O kız hızlı anlamında bir şey. Kim burada hızlı? Bakayım.
çeyrek kullanıyorum.
Şu kız mı hızlı?
Altı kullanıyorum.
Evet, sanırım bu kız hızlı.
Bir de dokuz çeyrek kullanıyorum.
Bunu yaptık. She is short. O kısa boyludur anlamında da, o kız kısa boyludur anlamında da şunu kullanıyorum.
Saati bu tarafa arkadaşlar ters çeviriyoruz. Bu kısmı. Hatta burayı da şöyle tarayalım. Nasıl?
Kısa boylu olan şu yuvarlak içinde olan diğerine göre. Bir de she is strong. O güçlüdür anlamında da she is strong. Güçlü olan kim?
Şöyle tarayalım.
Bu. Evet. O kız güçlü.
Burayı siz de renkli kalem kullanın tavsiyem. Burayı ben pembeyle tarayacağım. Ne, benden güzel olsun sizinki, tamam. Ve bu, bu kısım
Orada da şunu kullandım. Evet. She is fast. She is strong, pardon. Evet, ünitemiz buraya kadardı. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Şöyle bütün aktiviteleri.